Tekstil sektöründeki yolculuğumuz devam ediyor. Şimdi sektörün önemli çözüm ortaklarından birisi olan ve İstanbul'da faaliyet gösteren MG Tekstil'e gidiyoruz.
2013 yılında Güner ve Mehmet İlhan kardeşler tarafından kurulan MG Tekstil, Türkiye ve yurt dışında önemli markaların çözüm ortağı olarak üretim gerçekleştiriyor. Firmayı yakından tanımak ve ürünleri hakkında bilgi almak için İlhan kardeşlere mikrofon uzattık.
2013'ten beri faaliyet gösteriyoruz. İşi Sabri Özel'den ustalık ustabaşı yardımcısıydık biz. Muhlis Aslan diye bir abimiz vardı. Yanına girdik. Oradan Sabri Özel kapandıktan sonra biz de beraber açtık. Bu mesleğe bu şekilde başvurduk. İç kısmına kardeşim bakıyor, imalat bölümüne. Ben de dışarıya bakıyorum, programlara bakıyoruz.
Benim abim çok yani yetenek, yani bilgi açısından çok yetenekli bir adamdı. Ufak yaştan çalıştığından dolayı bazı şeyleri çok çabuk kavruyordu. Yani küçüklük 7-8 yaşlarından beri ağırdan manavlarda çalıştıkları için biraz da bir şeyleri kavruyordu. Onun sayesinde biz de yani ben bir yerlerde çalışıyordum tabii. Yani o vesile oldu. Gel dedi, yani yapalım dedi. Yani öğrendiği tüm bilgileri bize aktardı. Yani biz de elimizden geldiğince yanımızdaki çalışanlara aktarıyoruz.
Güner Bey, üretiminiz hakkında bilgi verir misiniz?
Şu an örme kumaş çalışıyoruz. Koton, Defacto çalışıyoruz. Tifusi diye bir marka var. Portekiz'de çalışıyoruz. Evet. Burası 8'de ürünler kesiliyor. Bize nakliye geliyor. Nakliyeyle açtıktan sonra banda veriyoruz. Ütü paket oluyor. Ondan sonra kotona sevk ediliyor. Onlar da o şekilde orada dağıtımını uyguluyor.
Yakaladığınız başarıyı neye borçlusunuz?
Yaşımızdan dolayı insanlar diyor siz nasıl bunu yaptınız? İşte yaşın 29 yaşındasın. Ya biraz kendimizden ödünç veriyoruz. Hafta sonlarımız yok. Mesela sürekli biz burada çalışıyoruz. Yeri geldi mi gece de çalışıyoruz, gündüz de çalışıyoruz. Yani biz bu kaliteyi vermesek insanlar bizi buraya kadar yükseltmez diye düşünüyorum.
Teşvik verilen bölgelere yatırım yapmayı düşünüyor musunuz?
Şu an işte doğuya herkes ya da işte batıya fark etmiyor. Gitmek istiyor. Orada biraz daha teşvikler biraz daha güzel. Benim arkadaşlarımdan gidenler de var. Taner diye bir arkadaşım gitti. Şu an 400-430 kişi çalıştırıyor.
Abim de çok istiyor açılmayı ama maddi, manevi biraz zaman istiyor insan. Devlet elbette her şeye destek veriyor. Yani veriyor. Giden tanıdıklarımız var diye tekrardan. Yani var giden insanlar, yapan çok çok büyük yapan ya da yapamayıp dönen insanlar da var.
Verdikleri bilgiler için İlhan kardeşlere teşekkür ediyor, çalışmalarında başarılar diliyoruz.